Gecko's Garage!
Neredeyse tamirhaneye geldik tamirciler. Oo! Biri yola çöp atmış. Hmm, gerçekten çok çöp var ve geri dönüşümlü anne hiç mutlu değil. Hadi gidelim. Çöpleri takip edersek kimin attığını da bulabiliriz. Hmm, izler sola doğru gidiyor. Ha, bu çöp kamyonu Dylan değil mi? Arka kapağı bozulduğu için çöpler dökülüyor. Müzik o kadar yüksek ki fark etmiyor bile. Tamirciler, Dylan'ın müziğini kısmamız gerekiyor. Hadi kullanalım attığımız şeyleri. Bu işi çözelim, ayıklayalım çöpleri. Dylan! Dylan! Arka kapağın bozulmuş Dylan. Ama merak etme, ben tamir edebilirim. Geri dönüşümlü anne ve tamirciler çöpleri topluyor. İşte oldu. Ayıklama işi nasıl gidiyor? Gecko'nun tamirhanesinde daha fazla macerada görüşmek üzere. <laughs> Dylan, kıs şunun sesini. Herkese merhaba. Bugün Yeşil'in doğum günü ve plajdaki partiye hazırlanıyoruz. Oho, gel buraya. Bunlar helyum balonu. Yani uçabilirler. Ah, her şey hazır. Şimdi itfaiye arabası Fiona'nın yaş günü pastasını getirmesini bekliyoruz. Ha, dikkat et Fiona. Sakın ıslak kumlara girme. Çabuk. Deniz yükseliyor. Ay, Seni bir şekilde oradan çıkaracağız Fiona.
Aha! Fiona'yı balonların hepsini bağlayarak kaldırabiliriz Yeşil. Balonları sevdiğini biliyorum ama Fiona'nın onlara ihtiyacı var. Lütfen onları kullanabilir miyiz? Yep. O işe yaradı, işe yaradı. Aa, fazla işe yaradı galiba. Fiona uçup gitti. Tabii ya. Koşun, koşun tamirciler. Aferin size tamirciler. Ve işte diğer konuklar da geliyor. Hepinizin gelebilmesine çok sevindim. Balonları paylaştığın için aferin Yeşil. Ve iyi ki doğdun. Yaşasın. Bunlar da nereden gelmiş böyle? Oh! Oh, Bay Gelincik, iyi misiniz?
<laughs> Vicky'yi dünyanın en hızlı dondurma arabası haline getirdim. Ama tek bir dondurma bile alamadan uçtu gitti.
Ortalığa daha fazla zarar vermeden Vicky'yi hemen durdurmamız gerek. İşte geliyor. Hazır mısın Mavi? Mavi, çabuk kapatma düğmesine bas. Ah, bitti. Aferin sana Mavi.
İyi de ben hala dondurmamı almadım.
Oo.
Roketlerden nefret ediyorum.
Hadi tamirciler, gidip nasıl olduğuna bir bakalım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ha, tatil ne kadar güzel bir şey. Kamp yapmaya bayılıyorum. Oh, ateş sönmeye başladı. Sarı, biraz daha odun bulabilir misin lütfen? Şimdi de hikaye zamanı. Galiba hikaye kitabımız karavanda kaldı Yeşil. Teşekkür ederim Sarı. Durun biraz. Bunlar karavanın takozları. Demek ki... Acele edin. Şu karavanı yakalayın hemen. Ha? Hey. Ha? Ha? Ay, bu karavanı durdurmanın bir yolu olmalı. Aa! Uh! Teşekkür ederim Yeşil. Ay! Hey! Oh! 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 Hey! Hey! Ay! Ah! Ay! Tornavidalar aşkına. Yaşasın! Çok iyi işte Tili. Oh, hepinize aferin. Heyecan sona erdi. <laughs> Doğru Yeşil. İşte şimdi hikaye zamanı. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ah, ne güzel güneşli bir gün. Vay canına. Bu da ne böyle? Oo!
Bu kocaman balonla tamirhanem kilometrelerce uzaktan bile görülebilecek. Ha ha! Bu da kim olabilir? Meşgulüm. Max? Lastiklerin mi patladı? Hmm. Oh, pekala.
Ha, bir dakika. Gelincik Max'in lastiklerine hava basmıyor. Balonda kullandığı helyumu koyuyor. Demek ki...
<laughs> Uh, aa, oh.
Merak etme Max, geliyorum. <laughs>
Oh, oh, oh.
Hey! Ee! Tornavidalar aşkına yardım edin.
Neden benim hatam oluyormuş?
Aa, oh. Aa, sakın panik yapma Max. Bir şeyler düşüneceğiz artık. Max! Lastiklerinden biraz hava boşaltabilirsem bir balon gibi kayıp gidebiliriz. Oh.
Aa!
Oh. İşte oldu Max. Şimdi doğru tamirhaneye. Oh. <laughs> İşte tamamdır Max. Eskisi gibi oldu.
Reklam balonum hazır olduğunda o Gecko'ya gününü göstereceğim. Oo.
İngiliz anahtarını uzatır mısın Mavi? <laughs> Bu anahtar değil ki Mavi. Bu tahta bir kaşık. Hmm, galiba bebek kamyon geldi. Acaba neden bu kadar heyecanlı?
<laughs> İşte karşınızda Gelinciğin yeni elektro mıknatısı. Oh, oh. Peki nasıl kapatacağım? Oh, oh, oh. Oh, oh, oh.
Aa, hayır olamaz. Bay Gelincik mıknatıs sorunu yaşıyor.
Her şey yolunda Gecko. Acaba şuradaki vidayı çevirerek cihazı kapatabilir misin?
Mavi, bekle. Mıknatıslar metalden yapılmış her şeyi çeker. Hayır olamaz. Tamirciler. Aa, seni anlıyorum geri dönüşümlü anne. Cihazı kapatmam gerekiyor. Ama ben de metal bir şey kullanamam ki. Ha, tabii ya. Tahta kaşık. Sorun yok arkadaşlar. Sizi kurtaracağım. Tahta kaşıktan bir alet yaptım.
Ah, bence işe yaramayacak.
Ha!
Aa! Oh, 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 oh.
Ha, hepiniz iyi misiniz? Aa, harika. Gecko'nun tamirhanesinde daha fazla macerayla birlikte olmak üzere. Görüşürüz. Hey hey, Max gelmiş. Canavar kamyon. Bugün senin için ne yapabiliriz bakalım? Oo, kahramanın gibi mi görünmek istiyorsun? Yani ezici kral gibi ha? <laughs> Sanırım bunu yapabiliriz Max. Ben aletlerimi alayım. Tamirciler, siz başlayın. Pekala, aletlerimi aldım. <gasps> Tamirciler, siz ne yaptınız? Harika göründüğünü sanıyor olabilirsiniz. Ama Max'in istediği şey bu değil. Merak etme Max, seni düzelteceğiz. <laughs> İşte bitti Max. İstediğin bu muydu? Gecko'nun tamirhanesinde bir mutlu müşteri daha. Yakında tekrar görüşürüz. <laughs> Gecko'nun tamirhanesine tekrar hoş geldiniz. Bugün acil durum alarm sistemimizi kuruyoruz. Hı? Birinin başı dertte olmalı. Hadi oraya gidelim çekici Tili.
Bu ekskavatör Eric. Galiba bir taşa çarpmış. Bak, paletlerinden biri kırılmış. Ha? Oo. Ha, mavi. Fırtına korkutucu olabiliyor biliyorum ama yardımına ihtiyacımız var. Hadi topla cesaretini. Aa, yetişemiyorum. O boşluğa giremeyecek kadar büyüğüm. Ha? Aman tanrım, acele etmemiz gerek. Bak, sanırım baraj taşmak üzere. Mavi oraya sığabilecek kadar küçük. Aferin sana Mavi. Gerçekten çok cesursun. Aa, hayır olamaz. Baraj yıkılmak üzere. Çabuk ol Mavi. Aferin sana Mavi. Korkularınla yüzleştin. Baksanıza, bir gökkuşağı. Gecko'dan hepinize sevgiler. Görüşürüz. Bunlar anne kamyon ve bebek kamyon. Acaba neden burada bekliyorlar? Tünel tıkandı ve siz de geçemiyor musunuz? Hmm, ben bir kontrol edeyim. Olamaz. Göçük oluşmuş. Aa! Diğer tarafta kapandı. İçeride mahsur kaldık. Merak etmeyin. Alet çantam yanımda. Bize daha büyük aletler lazım. Ha, Tilly'nin gücü bile kayayı yerinden oynatamıyor. Peki nasıl dışarı çıkacağız?
Hmm.
Vay canına! Bu kadar güçlü olduğunu bilmiyordum. Anne kamyon hepimizi kurtardı. Bütün kayayı temizlemek için ekskavatör Eric'i arasam iyi olacak. Gecko'nun tamirhanesinde yeni maceralarla buluşmak üzere. Herkese merhaba. Ben Gecko. Şu anda eve gidiyoruz. Ah! Bu bebek kamyon. Ne oldu bebek kamyon? Emziğini mi kaybettin? Tamam, üzülme. Biz sana emziğini buluruz. Hadi, hadi gidin tamirciler. O kırmızı çiçeklerin arasına da bakın. Bir şey var mı orada? Peki şu yeşilliklerin arasında yok mu? Orada bir şey görebiliyor musun? Buralarda bir yerde olmalı. Çok üzgünüm bebek kamyon. Hiçbir yerde emziğini bulamadım. Mavi! Aferin sana, emziği bulmuşsun. Al bakalım bebek kamyon. Ah, her şey yoluna girdi. Hepinize teşekkür ederim. Görüşürüz.